Sevgili Terazi Burçları, ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi sizlerle bu videoda 2025 yılını konuşacağız. Evet, son dönemin bayağı bir popüler olan burcu sizdiniz. Koç terazi aksı tutulmalarını yaşadık değil mi? Birçok meslektaşımız sizi evlendirdi, boşandırdı. Çok fazlasıyla adınız ortalarda zikredildi. Hadi gelin bakalım bir de ben anlatayım. 2025 yılında sizi neler bekliyor olabilir efendim? Özellikle 2025 yılının ilk çeyreği, daha sonraki gündemlerinde neler olacak merak ediyor musunuz? Ciddi bir değişim yaşayacaksınız sevgili terazi burçları. Tabii ki böylesi bir dönemde her birimizin hayatında ciddi dönüşümler, değişimler olacak. Global anlamda bir değişim enerjisinden bahsediyoruz. Hani böyle viraja çok hızlı gireceğimiz bir 2025 yılı var. Kolektif gezegenlerin burç değiştirmesi var. Zaten yılın ilk çeyreği hani gezegenlerin bir ileri iki geri pozisyonundayız. Mars'ın gerileme seyriyle giriyoruz. Jüpiter Satürn karesi efendim yok yok gök kubbede. Mars hayatımızdaki özellikle ne oldu ki Koç terazi aksında tutulmalar oldu değil mi? Birçoğunuzun hayatında şu anda özellikle Mars'ın tutulmaları en büyük tetikçi olarak tetiklemesi sebebiyle özellikle geçmiş günlere de götüreceğim sizi. Neler yaşadığınıza bir bakın bakalım, benzeri olaylar gündemde olabilir. Hayatı çok daha fazlasıyla değiştirmek isteyebilirsiniz. İnzivaya çekilmek isteyerek 2025 yılına da başlangıç yapabilirsiniz. Bütün burçlar için efendim bunlar tabii ki geçerli. Neden? Mars her birimizin haritasında hayatımızı bir yerden şu anda yeniden yapılandırma sürecine gidiyor. Ego, kibir sınavlarımız tabii ki yaşanabilir. Özellikle Mars gerilemesi bakın Ocak, Şubat'ta sizleri aile, kariyer, toplum önü, statü durumunda yorabilir. Bunun bir kere farkında olalım. 10. ev nedir? Kaderdir, şerefiyedir, gök ortasıdır. Tabii ki burada agresyon, Mars konuşuyorsak agresyon yaşanabilir efendim diye bunu çok net eklemek isterim. Toplum önü duruşta sorumluluklarınız sizi çok yorabilir, hırçınlaştırabilir. Ama bu bir pes etme, salma dönemi olmayacak. Evet, hayat mücadelelerle doludur sevgili terazi burçları. Bu da hepimiz için geçerlidir. Kritik bir dönemi işaret ettiği için lütfen hırçınlaşmayınız. Daha sakin, daha sağduyulu. Hani siz terazisiniz, daha cici bici görünerek biraz daha politik işleri, aile ilişkilerini götürmeniz gereken de bir 2025 yılının Ocak-Şubat ayı serüveni olacak efendim. Mesleki konularda, iş konusunda, eşin ailesi, evli olanlar için kendi ailesi, anne, baba, kariyer, iş, sorumlulukları hayli yorabilir, hayli sıkışmış hissedebilirsiniz. Fakat hayatınızda birazcık sevgili terazi burçları gerçeklerle yüzleşme yılına merhaba diyeceksiniz ve ilk girişte Mars'ın o enerjisi sağdan soldan ve çok daha fazlası birazcık sizi sarsabilir.
Böylesi bir dönemde ne yapmalıyız değil mi? Stratejik ve politik olmalıyız. Siz terazisiniz efendim. Stratejik ve politik hayatınızda yol almayı gayet iyi bilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden hayatınızdaki bir otoriter figürlerle kesinlikle çatışmadan uzak durun. Aile içi huzursuzluk, gerginlik yaratacak ortamlardan uzak durun efendim. Çünkü kendinizi çok daha fazlasıyla ortaya koymak isteyebilirsiniz. Adeta değişim kokan bir yıla gittiğiniz için hayatınızda kimseyi ezmeyin derim. Bakın kariyer anlamında hayli şanslı olabileceğiniz, toplumsal statünüzün değişeceği 2026 yılına doğru da ilerliyorsunuz. Bu yıl hayatınızda koyacağınız taşlar gerçekten önemli mihenk taşı olacak. Bunu bir kere unutmayın. O yüzden hırçınlaşmayın, kimseyi ezip geçmeyin. 10. evinizden bahsediyoruz değil mi? Kariyerden, gök ortası. O zaman ne yapacağız? Şöyle bir aşağıya bakacağız. Geldiğimiz yeri unutmayacağız sevgili terazi burçları. Eğer 4-10 aksını hayatında köşe evleri aktif etmek istiyorsan bir kere geldiğin aileni, doğduğun topraklarını unutup böyle hani 10. ev tepeden gök ortasından aşağıya bakmayacaksınız. Aileyle ilgili sorumluluklar olabilir. Hani benim hayatım, ben yaparım, ben ederim gibi resleşmeleri de fazlasıyla olabilir. Bakın Uranüs de 9. evinize doğru geçecek. Çünkü ne yapacak? Hayata bakış açın, inancın, yaşam alanın, her şeyin değişiyor sevgili terazi burcu. 9. eve gelmiş bir Uranüs'ten bahsedeceğiz ve tam bunu anlamıyla hissetmeniz Mayıs 2026'dan sonra olacak. Bir geçecek, gerileme seyri olacak. Neptün, Satürn Koç burcuna geçecek. Keza 7. evinize. Evet, 7. evde bir baskı hissedeceksiniz. Hani bir kimlik krizi, ne oluyor, ne bitiyor? Eşle sınavlar, evli olanlar, imtihanlar artabilir. Ortaklarıyla da keza değişim dolu bir 2025-2026 yılı bu her birimizin hayatında. Ama sizin şimdi köşe evlere bir Satürn geliyor efendim. Üzerine 9. evine Uranüs geliyor. Jüpiter'in aynı şekilde yengeç seyri olacak 2025'in Haziran'ı 2026 Haziran arasında. Bak kimlik değişecek. Belki birçok terazi burcu anne olacak. Annelik de bir statüdür, kimlik değişimidir. Ektiği ekinlerin ödülünü toplayacak. Ve ben şuna inanıyorum ki Uranüs buraya gelecek. Plüto'dan yani güzel destekler de var hayatınızda. Birçok terazi burcu. Meşhur olabilirsiniz efendim, ünlü olabilirsiniz. Sosyal medyada sizi çok görebiliriz. İşte çevreniz sizi yurt dışında seyahatlerde, müzelerde, böyle tarihi, kültürel, belgesel gibi olayların içinde o belgesel çekmişsin tadında gidip Afrika'da belki bir safari yaparken fotoğrafınızı paylaşacaksınız. 9. eve gelen Uranüs yaşam alanlarınızda da değişim getirir. Hani biraz daha hale jale benim mahalleyi bırakıp uzaklara açılmak isteyeceksiniz. Birçoğunuz akademisyen olabilir. Birçoğu bıraktığı işine geri dönüş yapabilir efendim. Ve toplumsal arenalarda hayli tanınmaya, hayli hizmet etmeye de açık olduğunuz bir 2025-2026. Bakın Uranüs'ün uzunca yıllar burada seyahati olacak. Ne yapacak size? Değişim fırsatları sunacak. Mesela burada şuna dikkat etmenizi isterim. Şu anda Uranüs Boğa burcunda olduğu için Uranüs'ü Boğa burcunda olanları çok fazlasıyla uyardım. Şimdi Uranüs'ünüz tabii ki İkizler burcundaysa efendim böylesi bir dönemde farkındalıklarınız canı acıtarak da gelebilir. Bakın 7. eve bir Satürn geliyor. Yapılandır diyecek. İlişkiler belki baskı altında hissedeceksiniz. Eşinizle ilgili, evliliğinizle ilgili, belki ortaklığınızla ilgili bekar olabilirsin. Ben evliyim, evli değilim de diyebilirsin bunu dinlerken. Ama diyecek ki sana taşın altına şu elini sok bir bakalım. Şimdi burada tabii ki zorlanmalar olabilir. Bir de Kiron'unuz İkizler Burcu'ndadır efendim. Mesela karşıtlığındadır. Kiron Yay burcun olan bir kişisinizdir. Tabii ki burada yara alabileceğimiz durumlar, işte canımızı acıtarak hayatımızda belli bir karar alma. Çünkü sizin şu anda görmediklerinizi bugüne kadar görmeye başladığınız bir evreye geçiyorsunuz efendim. Bu çok çok önemli. O yüzden Kiron İkizler Burcu'ysa biraz böyle canınızı acıtmadan artık silkelenmeye, cicili biciliği bir kenarıya bırakıp belki daha sınırlarınızı net çizeceğiniz de bir yıla adım attığınızın bir kere farkında olmalısınız derim size. Daha doğrusu hayatınızın, çevrenizin, eşinizin, evli olanlar, ortağına olan resme hani küçük bir pencereden bakan bir terazi burcuysan şu anda çok daha büyük bir pencereden bakmaya başlayacaksınız. Ve bir kere bireysel doğum haritalarınızı bilmiyorsanız sevgili terazi burçları, ilmine, fikrine, aklına, tecrübesine güvendiğiniz bir astrologtan mutlaka yol haritanızla ilgili danışmanlık almanızı tavsiye ediyorum efendim ve numerolojik değerlerinize de baktırın. Çünkü şu anda hayatınızda görmezden geldiklerinizi görebilecek, hayatınızdaki döngüler acaba size keza aynı şekilde numerolojik olarak nereden imtihanların gelebileceğini de göstereceği için mutlaka güzel bir danışmanlık alarak uzun vadeye yayılacak programlarınızı, kadersel yol haritanızı öğrenin diyorum çok net bir şekilde size. Virajlar var, keskin virajlar var ve değişim kokuyor efendim. Ve aynı zamanda sağlığa çok dikkat edin. Bakın bilinçaltı konularınız çok çok aktif olabilir sevgili terazi burçları. Balık başak aksı tutulmaları, Satürn'ün 6. ev transiti var şu anda. Nereye? 2025 yılının özellikle ilk çeyreğine kadar tamamen 2026'da artık Koç burcuna geçiş seyrinde olacak. Sağlığa efendim çok çok dikkat edelim. Aile büyüklerimiz sebebiyle hayatımızda böyle hani sağlıkla ilgili onlara destekler vermek zorunda kalabiliriz. Çünkü sizin Satürn, unutmayın, 4. ev yöneticinizdir. Buraya biraz aile büyükleriyle de ilgili sorumluluklar alabilir. Keza işverensindir.
Sevgili Terazi burcu, ya da yanına bir evinde yardımcı olması için bir çalışan almışsındır. Bakın yanınızda çalıştıklarınız, çalıştırdıklarınızla ilgili de yeniden yapılandırma. Özellikle şu 2024 sonbaharına bir bakın bakalım. Neler yaşandı, neleri görmezden geldiniz? Özellikle 2025'in ilk böyle çeyreğinde bunlarla ilgili görmezden geldiklerinizi görmeye çok daha fazlasıyla başlayacağınız bir dönemi bize işaret ediyor. Bakın bilinçaltı çalışmaları yapın efendim. İnzivaya çekilmek isteyeceksiniz. Çünkü bu inzivaya çekilme adeta sizi yeniden doğurup adeta her şeyi yeniden keşfetme dönemi. Daha atılgan olacaksınız. Özellikle 2025'in şöyle Nisan, Mayıs aylarında daha atılgansınız, daha heyecanlısınız, daha cesursunuz. Çok daha fazlasıyla hayattan keyif alıyorsunuz. Hayatınızda memnun olmadığınız alanları fazlasıyla temizleyeceğiniz bir zaman daha rahat göreceksin, daha rahat yapılanacaksın sevgili Terazi burcu. Hayatı gözden geçiriyorsunuz, geçmişi gözden geçiriyorsunuz. Hizmet aldığınız ve hizmet verdiğiniz alanlarla ilişkinize, kişilerle de dikkat etmek daha doğru olabilir. Bakın ayınız balıktır, buralarda tutulma olacak. 6. ev keza ne dedik, sağlık konusu, anne, duygusal krizler hayatınızda aktif olabilir. Ama 6. evde ay vardır, ay balık burcusunuzdur. Burada tabii ki ne yapabilir? Hormonal dengede düzensizlik yapabilir. Hormon düzensizliği yaşanabilir. Kilo alımı, kilo verilmesi gibi durumlarda gözükebilir efendim. Bir test yaptırmak, kendinize bir check-up hediye etmek de güzel olacaktır. Yeme şekliniz değişebilir efendim. Daha sağlıklı, size artık hani böyle sağlıklı olmadığını düşündüğünüz gıdaları, hayata bakışı, günlük rutini daha fazla organize etmek isteyebilirsiniz. Evcil hayvandır keza 6. ev. Evcil hayvan sahibi olabilirsiniz. Evcil hayvanlarınız vardır. Şimdi Jüpiter yengeçe gelecek. 10. ev toplum önü. Beni dinleyen böyle 50-60 yaşında bir terazi burcusundur. Ben çocuk doğurmayacağım. Başta dedik ya, çocuk da gelebilir, statü değişebilir. Evcil hayvanın doğum yapar. Onun anneannesi babaannesi olabilirsiniz efendim. Benim de köpeğim var. Ben hep diyorum artık kısırlaştırdım. Mesela böyle durumlar olabilir. Evcil hayvanınızla ilgili tedavilik, ameliyatlık, kısırlaştırma operasyonları da olabilir. Hep derdim ki yaşlanınca ben torunlarımla yaşayacağım. Köpeklerimin, 2 tane köpeğim vardı. Onların çocukları benim torunlarım olacak derdi. Onlar can, can, canlara sahip çıkın. Sokak hayvanlarına hizmet edin efendim. 6. ev evcil hayvanlar, hayvanlarla yakından alakalıdır. Ki ne yapacak? İleriki yıllarda Jüpiter 11. evinize geçecek. Güzel nimetlerini bu sadakalarında bulursunuz. Kolektif gezegenlerin burç değiştirdiğini unutmayın. Mayıs sonu çok daha bakın sorumluluklardan biraz daha sıyrılıp hayattan keyif almak isteyeceksiniz. Unutmayın Neptün Koç geçişi var 7. evinize, keza birlikteliği olacak, Satürn de buraya geçecek. İlişkilerde lütfen mantıklı olun derim. Bekar bir Terazi burcuysan beni dinleyen, yine ilişkilerde lütfen ayaklarınız yere sağlam bassın. Neptün'ün illüzyonist bir algısı vardır. Dokunduğu bak iki gezegen birbiriyle aynı efekti vermeyecek çünkü buralarda denge lazım olduğunun farkında olun efendim. Örnek veriyorum, bunu herkese de söylüyorum. 40-42 yaş arasında bir terazi burcusunuz. Örnek veriyorum, haritanızı biliyorsanız Juno'nuz Oğlak'ta, Junon terazide. Zaten ne yapar? Birinci evde olur yükselen terazilerin. 1-7 aksında ne yapacak? Juno'nun karşısına Satürn gelecek. Evlilikte tadı, tuzu, bereketi kaçırmayın. Keza Juno'nuz yengeçtedir. Zaten şimdi burada Mars transiti de var. Evliliklerde biraz kriz, mücadele verebilir efendim. Juno Oğlak, Juno terazi, Juno yengeçler. Satürn özellikle 7. ev, Neptün özellikle 7. ev. Neptününüz de Oğlak olabilir. Özellikle ilk derecelerinde ileriki yıllarda yine konuşacağız. Bakın 18 Ocak 1984 tarihinde Neptün Yay burcundan Oğlak burcuna geçti. Şimdi 18 Ocak 1984 tarihliyseniz bilin ki ve daha ileriki günlerde Neptününüz Oğlak burcunda. Ama aynı yıl burada bir Jüpiter'de gerileme hareketini yaptı. 24 Haziran 1984 doğumluysan Kasım'a kadar 21 Kasım, 24 Haziran 84, 21 Kasım 1984 doğumluysanız Neptününüz Yay burcunda arkadaşlar. Zaten Neptün yaylar şu anda yükselen terazi, Neptün yay ne yapar efendim? Neptün Neptün karesini yiyorsunuz. Hayatı çok daha sorguladığınız da bir dönem. Hayal kırıklıkları olabilir. İşte güneşin bir sert açısı vardır. Egolar erimiştir efendim. Böyle durumları yaşamış bir terazi burcu da olabilirsiniz. Ve 21 Kasım 1984 ve 29 Kasım 1998 arası doğumluysanız bilin ki Neptününüz, bu videoyu dinliyorsanız Neptün Oğlak Burcu çocuğusunuz. Şimdi ne yapacak? Tabii ki buralarda biraz zorlayıcı açılar yapacağının farkında olun. İşte Junon Oğlak'tadır, Neptün'ün Oğlak'tır. Buralarda keza zorlayabilir. Evliliği sorgulayabilirsin. 7. evine Satürn gelecek. Baskı yaratacak. Sorumluluk al diyecek. Hop dön bakalım ne kadar sorumluluk aldın. İşte evliliği, bu kişi bana denk mi değil mi gibi gitgeller yaşayabilirsiniz. Aman dikkat diyorum sevgili terazi burçları. Neptün'ün Oğlak'tır. Junon Oğlak'tır. Neptün Neptün karesini yemeye doğru ilerliyorsunuz. Satürn de var. Eşinin baskısı belki bunaltabilir. Yeter artık diyebilirsiniz. Aman efendim, ağzın tadını tuzunu Juno bereketini kaçırmayalım. Juno çok şımarıklığı da sevmeyen bir aynı zamanda asteroidden bahsediyoruz. Büyük bir asteroid. Jüpiter'in nikahlı tek eşini anlatır. Gel geç ilişkileri anlatmaz. Demek ki ilişkilerde bu verdiğim durumlarda varsa, hani diyorlar ya bütün terazi burçları onun için evlenip ayrılmayacak efendim. Özellikle böyle sert açılar varsa bunlara bir kere dikkat edin derim. Her burç Aynı şekilde etkiye almıyor. Bir kere bunun farkında olun ve onun için bile mutlaka bireysel doğum haritalarınızı Koç terazi aksı tutulmalarını yaşamış sizler mutlaka yol haritanızı öğrenin diyorum efendim. Evet, Uranüs 9. evinize geçiyor. Hayata bakış açınız fazlasıyla değişiyor efendim. Lütfen yeni eğitimler kendinize başlayın. Olumlu etkiyi uzun sürede bakın hayatında yaşayacak burçlardan bir tanesisiniz. Çok gezeceksiniz başta söylediğim gibi. Çok kazanacaksınız hayatınızda inşallah. Buradan bir Jüpiter'den, Venüs'ten, natal haritandan, Güneş gibi bir gezegenden bakın uyumlu açılar alıyorsanız aniden hani böyle bir kapı karşılaşması, oturduğun yerde meşhur olabilirsin. Burada tabii ki haritanın vaadi önemli. Ondan Güneş kimliğinle ön plana çıkabilirsiniz. Bireysel doğum harita vaadinizi mutlaka öğrenin. Kendi kişisel gezegenlerinizde şu anda bu geçiş yapan gökyüzündeki burç değiştiren gezegenlerin dost mu, olumlu açı mı aldığını bakmanız lazım. Tabii ki olumlu sürede etkiyi hissedeceksiniz ama bireysel haritanızın, natal haritanızın da engelleyen bir açısı da olmaması lazım efendim. Jüpiter zaten 9'da daha fazlasıyla özgürlük hediye etmiştir, bilgeleşme hediye etmiştir diye düşünüyorum. En çok seyahat edenlerden bir tanesi siz olacaksınız. Hayata bakış açınız değişiyor. Dediğim gibi medyada tanınacaklardan, göreceklerimizden biri de siz olabilirsiniz. Bakın bu güneşinize 120'lik yapıyordur Neptün geçişi. İlhamınızla, sanatınızla ön plana, hani kitap yazmak, şiir yazmak, resim yapmak, Venüsyen özelliklerinizi çok daha fazlasıyla ön plana da çıkarabilir efendim. Jüpiter Yengeç size kariyerde fazlasıyla güç verecek. Temmuz'dan itibaren de çok ciddi değişimler var. Birçoğu yuva kurabilir, birçoğu anne olabilir, evlenebilir, birçoğu da ev alabilir. Jüpiter Yengeç efendim yücelimde olduğu yere gelecek. Jüpiter Yengeç'i sever. Buralarda sizi fazlasıyla hak edişlerinize göre Jüpiter eşittir hak ediş fazlasıyla destekleyecektir. Yılın son tutulması da 2025 yılının size hayatınızda düzen kurma, yenilenme fırsatları verecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi özellikle güneşinizde bir Venüs'ünüzde iyi açıları varsa bolluk, bereket, Jüpiter 120'liği vardır. Bolluk, bereket, yaratıcılık dönemidir. Tabii ki dediğim gibi bireysel doğum haritalarınızdaki açıların engel teşkil etmemesi lazım diye de eklemek isterim. Ruhsal anlamda büyük bir nimet dönemini de yaşarsınız şayet sert açılar yoksa. Evet, güzel bir yenilenme yılı olsun efendim. Uzun vadeye lütfen planlarınızı yayın ve birçoğunuz belki yurt dışında okuma, yaşama adına da, yaşam alanlarını değiştirme adına da hayli şanslı olduğu bu dönemde bilgileşme hediye etsin kendine. Lütfen yurt dışı özel belgesellerini dinleyin. Kendinize imkanı olanlar bir yurt dışında seyahat ayarlayın diye de eklemek isterim ki Güneş Neptün 120'liği alıyorsanız gidin arkadaşlar. Hacca yazılın, gidin Umre'ye yazılın. Ruhsal olarak da çok da güzel sıçramalar yaratır böylesi bir dönem ilahi olanı kavramak, anlamak, anlamlandırmak adına. Evet, Videomuza beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle siz Koç terazi, son bir tane daha 9 derece Koç burcunda bir tutulma gerçekleşecek tam karşıt evinizde. Yorumlarınızı bekliyorum. Son yıllarda neler yaşadınız lütfen benimle paylaşın. Allah'a emanet olun. Kolaylıkla, bollukla, bereketle, huzurla deneyimleyeceğiniz, yurt dışına açılacağınız, yeni yerler keşfedeceğiniz güzel bir 2025 yılı olsun.